Abi baklava açar gibi lahmacun hamur açıyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ ol.
Üşümüyor musunuz soğukta?
Ya illa ki ister istemez üşüyoruz ama ama ekmek parası ne yapalım?
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Antep'te.
Antep'ten.
Evet.
Aa, incecik açtınız. Baklava açarmış gibi.
Yani aç, özelliği bu, özelliği bu.
Orada böyle ha, o kadar ince mi açılıyor?
Tabii.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Beni en başta paylaşmışsın ya, eyvallah. Şeyde.
Ha, dur geliyorum. Tanıdım tanıdım. Merhaba.
Merhaba, iyi günler abicim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ürünler hakkında bilgi alın. Baklavayı biliyoruz da bu neydi, bunu soralım.
Bu fellah köftemiz efendim.
Evet. Ne var içerisinde?
Ee, bu içerisinde bulgur var efendim. Düğül dediğimiz.
Evet.
Ee, tabii ki salçasıyla e, marine ediyoruz. Hani güzel lezzetinde efendim. Ee, lahana dolmamız var. Kuru dolmalarımız var. Yaprak dolmamız var. Hepsi de zeytinyağlıdır efendim.
İçli köfteleriniz var.
İçli köftemiz var, evet.
Ne soruyor ziyaretçiler sizlere?
Efendim?
Ziyaretçiler neler soruyor?
Ee, bize hangi yörenin olduğunu soruyorlar. Yani tatlının hani nasıl e, ev yapımı olduğunu soruyorlar. Köftemizi soruyorlar. Zeytinyağlı olup olmadığını, etli olup olmadığını soruyorlar.
Bu şekilde.
Bu şekilde yani efendim.
Bol kazançlar.
Teşekkürler efendim. Size de kolay gelsin. Sağ olun. Hepinizi bekleriz pazar gününe kadar. Buyurun gelin.
Ek meşhur arkadaşlar, biliyorsunuz Antep yöresinde e, beyran çok meşhurdur. Bakın burada her şey haliyle yapılıyor. Abi son noktaları koyuyor. Porsiyonda altmış liraymış. Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Evet, beyranın hazırlanışı. Gel.
Bakın semaver de bakın çay demleyip satıyorlar böyle. Kocaman da semaver var arkadaşlar burada. Arkadaşlar çayın fiyatını sordum. Karton bardakla on liraya satıyorlarmış. Şok geçirdim. on liraya çay. Bir de karton bardakta. Bu da meşhur kağıt kebap. Yanlış bilmiyorsam değil mi? Doğru değil mi? Kağıt kebabı. Artık fuarlara gide gele gide gele hepsini ezber, ezberledik. Şimdi beyefendiyle karşılaştık. Kendisi Antepliymiş. Sipariş veriyor bakın yemek. Bir röportaj verebilir misiniz dedik. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba. Teşekkür ederim. İsmim Bektaş Doğan. Ankara'da yaşıyorum.
Evet.
Öz olarak Antepliyiz. E, Antep günleri düzenlenmiş. Duyduk. Reklamını duyduk.
Bir gelelim dediniz.
E, gelip bir gezelim bakalım ne var ne yok diye. İyi yani ama mevsim olarak biraz ters.
Kış ellerimiz dondu vallahi soğukta.
Donum Ankara'nın soğuğu böyle. Bir de Aralık ayında değil, daha erken yapılması gerekiyordu.
Çok çok kötü. Kasım, en geç Kasım.
Evet, en geç Kasım güneşli bir hava olacaktı ki daha çok katılım olurdu.
Ekim olabilir.
Soğuk olduğu için öyle çok da bir katılım yok. İlk gün belki ilk gün olduğu içindir ama E, dilerim daha çok gelen insan olur. Yöresel tatlar güzel. Künefeler var.
Bayağı getirmişler, evet.
Evet. Kavurma var, nohut var. Bunlar öz. Beyran var, içli köfte var. Yani çok güzel.
Beğeniyorsunuz memleketiniz o zaman.
Yani tabii tabii farklı bir tat, farklı bir kültür. Hiçbir yerde olmayan bir kültür.
Ee, neler dikkatinizi çekti bir Antepli olarak fuarda?
Yani fuar alanı güzel, yer çok güzel. Dediğim gibi katılım az. O da mevsimle alakalı, bir de reklamın biraz daha fazla yapılması lazım.
Yapılır, haber kanalları gelir. Yarın herkes gelmiş olur.
Evet, daha fazla yapılması lazım. Başka bir eksiklik yok. İnsanlar elinden geleni yapmaya çalışıyor. Dediğim gibi çok zor.
Peki teşekkür.
Evet, seyreden Ankaralıları buraya bekliyoruz.
Bunu soralım.
Davet ediyorum, gelsinler, görsünler.
Teşekkür.
Baklavanın tadına baksınlar. Katmer yapılıyor orijinal, onun tadına baksınlar.
Aa, evet.
Çakma değil yani, orijinal.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu nedir?
Bu Antep'in e, ciğer kebabı, kavurması.
Ciğer kebabı, bulgur pilavı biliyoruz zaten öbürküleri.
Evet. Evet, orada içli, içli köfte var, biberli ekmek var, sarma dolmalar var.
Çor şeyler var. Evet.
E, bu yanına gelirsen bu tandır kebap.
Bu tarafta ne var? Bu nedir? Ta, ne kadar porsiyonu?
Porsiyonu yüz yirmi lira.
Evet.
Bu patlıcan kebap, patlıcan. Bunlar Adana. Burada Ahmet Usta var. Burada halo var, halo. Halo. Haloya devrediyorum. Halo sizi ilgilensin. Buyur halo.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçen fuarda sizi çekmiştik.
Evet.
Evet. Şişler kebapları asmışsınız. Ne soruyor ziyaretçi?
Evet, şöyle e, cartlak kebabımız var. Antep'in en meşhur yemeklerinden, sabah kahvaltıda çok güzel yenildi ve sabahın öğlen olduğu tüketildiği bir yemeğimizdir Antep ciğeri. Antep lahmacunumuz var şöyle bak. Bak, Antep lahmacunumuz var. Dumanlar üstünde tütüyor. Şöyle ciğerlerimiz, Antep kıyma kebabımız. Ee, çok meşhur ustalarımızla beraber gelmişiz. Ee, çok meşhur böyle kıyma kebaplarımız var. Adana değil, Urfa değil, Antep'in kıyma kebabı.
Her güzellik, her tatlı burada. Buyur abi. Buyur abi. Tat abi, tat, tat.
Tadına bakın. Çok güzel.
Tat. Tat abi. Gel abi, gel, gel. Gel abi. Evet abi. Adana'mız burada. Evet. Adana'mız burada. Boydan. Ciğerimiz buradan.
Bütün çeşitlerimiz burada var. Bu tandırımız efendim. Beğenmedin mi yeme. Beğenmedin mi yeme abla. Bak o ciğer, o haşlama, o döner. Beğenmediniz mi yemeyin. Beğendiniz mi dostlara söyleyin. Teşekkür ederim. Adana'mız kebabımız nasıldı abi?
Vallahi ben üç tane yedim.
Afiyet olsun.
Abi nereden geliyorsunuz?
Siz abi?
Biz burada Ankara'dan geliyoruz ama
Evet.
Kebap şahane.
şahane.
Ankara'dayız. Bu lezzetleri
Hakikaten
Az önce
özlemişiz. O
şahane.
kalkıyorlardı biz röportajı bitirirken.
yüzden geldik.
Beğendiniz mi efendim?
Çok beğendik.
Ne yemiştiniz?
Çok güzel, çok güzel. Her şey çok güzel.
Yani ustam ben Adana yedim. Arkadaşlar ee, kebap yediler, ciğer yediler ama hakikaten Adana yedik yani.
Ben Adana'nın da ciğerin de tadına baktım. Saç kavurmanın da tadına baktım. Hepsi
Burada
Adana yedik.
lezzetli. Gayet lezzetli.
Ankara'da yedikleriniz gibi değil mi?
Farklı.
Biraz daha farklı.
Farklı.
Biraz daha farklı.
Evet.
Geldiğinizde beyefendinin bakın abi buluyorsunuz bak kocaman şiş
Muhtemelen
Evet.
dizmiş buraya.
memleket ve ustalık farkı ikisi bir araya
Hemen.
Evet, tabii ki.
gelince tabii lezzet de artıyor. Ustam
Peki teşekkür ederim.
Ama kebap dediğin zaman Urfa.
ellerine sağlık.
Ayağınıza sağlık. Kameraya
Afiyet
Teşekkür ediyoruz.
el sallayalım.
olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi
Ellerinize sağlık tekrar.
Afiyet olsun.
yayınlar diliyoruz.
Sağ olun.
Ustam eline koluna sağlık.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi. Leyla abi.
Abi ben de konuşmak istiyorum dedi. Evet, sizi tanıyalım.
E, t- e, tandırımız var, kebaplarımız var, ciğerlerimiz var.
Evet.
E, meşhur olarak. E, zebze, e, zeb, evet, aynen öyle.
Abi sebzeleri falan dağ gibi yığmışlar buraya. Herkesi bekliyorlar.
Aynen öyle.
İlerleyelim.
Kavurmamız var burada, tandırımız var. Çok güzel bir tandırımız var.
Bu nedir?
Kuzu tandırımız.
Evet.
E, saç kavurma var.
Hı hı.
Ondan sonra çoban kavurmamız var. Burada içli köftemiz var. Çok meşhur, evet.
Sosyo var. Döner var burada.
Et dönerimiz var burada pişiyor. Çok güzel meşhur dönerimiz var.
Oh. Herkesi bekliyoruz.
Evet, aynen öyle abicim.
Şimdi bakın köfte, içli köfte de burada. Tık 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 tık. Herkesi bakın yiyenler de çıkıyor hemen.
Aynen öyle, orada pişiyor köftelerimiz. Çok meşhur köftelerimiz var burada. Herkesi bekliyoruz buraya.
Merhaba. Merhaba. Sizi tanıyalım.
Merhaba, merhaba. Gaziantep İslahiye'den geldik. Ee, baharat, biber, türlü her türlü baharat malzemelerimiz var. Nar eskisinden tut, nanesinden tut, kimyonundan tut, acı biberinden, tatlısından hepsi var. Ondan sonra kendi gün kurusu salçalarımız var.
Ee, domates salçası, bi- domates salçası, biber salçası, acı biber, tatlı biber çeşitlerimiz var.
Gitmenize gerek yok. Söyleyin söyleyin. Evet.
Isotumuz var. Her türlü malzememiz var. Gaziantep İstaye'den geldik. Günebahan baharat olarak. Tüm Ankara halkını bekliyoruz.
Kurutmaklarımız var abi.
Fiyatlarımız da yüz elli biber çeşitlerimiz, salçalarımız seksen lira yetmiş lira arasında. Domates salçası yetmiş lira, biber salçası acı tatlı seksen lira. Ee, toz biber çeşitlerimiz var. Acısı var, tatlısı var, ipeği var. Onlar da yüz elli iki yüz arası değişiyor fiyatlarımız. Ondan sonra kuruluklarımız var, şekerlemelerimiz var. Üzüm pekmezinden yapılma Antep'e öz bunlar. Sucuklarımız var ondan sonra. Yani kuru üzüm var, muska var.
Muska.
Çeşidimiz çok. İstersen şöyle gidelim bakın.
Gel abi.
Evet evet. Diğer şimdi hemen cevizlerden başladık.
Evet işte.
Antep var burada. Abi fiyatlar ne kadar?
Abi Antep e, Siirt var iki yüz elli lira, Antep üç yüz elli lira. Ama kilo alana üç yüz yirmiye kadar veriyoruz. üç yüz liraya gelişi var.
Bu biraz daha koyu, bu biraz daha niye pembe gibi?
Bu Siirt.
O yüzden mi?
Bu Antep'in, bu Siirt'in.
Bakın şöyle göstereyim, ikisinin arasındaki farkı görün.
Ondan sonra cevizimiz var. Meşhur Antep kara üzümümüz var. Bu olmazsa olmazımızdır bizim. Çünkü bu, bu havalarda kan yapar. Herkese faydalıdır.
Evet.
Dudumuz var. En önemlisi tarhanamız var.
Şu nedir?
Bu yaban mersini bu. Çok güzel.
Ha, bu da kuru.
Göze birebir faydası var.
Antep'in arkadaşlar tarhanası, Maraş'ın o taraflarda tarhananın kurusu meşhur arkadaşlar.
Evet, Maraş, Antep, İslahiye bölümünün. Ondan sonra en önemlisi üzüm pestillerimizden yapılma cevizli sucuklarımız var. Bakın işte böyle çeşitlerimiz çok.
Bu şekilde gidiyor. Peki kolay gelsin.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz de kolay gelsin.
Evet tamam.